Selamun aleyküm arkadaşlar. Bağlama eğitim serimizin yeni bir videosuyla tekrardan sizlerle birlikteyiz. Çalışkan Müzik'ten herkese hayırlı günler. Arkadaşlar bu dersimizde sizlere e, Türk müzik tarihine bir dönem damgasını vurmuş olan büyük sanatçı rahmetli e, Barış Manço'nun bir eserinin Ankara müzik piyasasında Ankara oyun havasına e, çevrilmiş versiyonunu vermeye çalışacağım. Ankara müzik piyasası biraz değişik bir piyasadır. Ee, Ankara müzik piyasasında işler biraz alıntı, biraz çalıntı yöntemlerle yürüdüğü için bazen böyle mutasyona uğramış değişik parçalar kendini göstermektedir arkadaşlar. Evet, eserin adı Bal Böceği, diğer bir adıysa Sarı Taksi. Evet, baştan sona çalıp daha sonra basit bir şekilde sizlere vermeye çalışacağım eseri. Benzer videolarımızın devamlılığı için kanalımıza abone olup bildirimler zilini açarak en yeni çalışmalarımızı anında takip edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bizlere destek amacıyla da videolarımıza beğeni bırakmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Evet, öncelikle söz kısımlarından başlayıp şarkının sözlerinin akışına göre baştan sona eseri çalıp daha sonra basit bir şekilde dersini işleyelim. Evet, eseri kısaca bu şekilde çalabiliriz arkadaşlar. Şimdi en baştan söz kısımlarına göre başlayıp baştan sona söz ve saz kısmı dahil olmak üzere nasıl çalabiliriz bakalım. Orta tel boş, es vererek başladık. Bu arada hemen şunu hatırlatayım. Daha önce bu şarkıyı hiç dinlememiş olan arkadaşlarımız internetten, değişik kaynaklardan bu şarkıyı dinlesinler. Çünkü bilmediğiniz, hiç duymadığınız bir eserin çalışmak, çalmak biraz daha sıkıntılı olur. Bundan dolayı birkaç defa mutlaka dinleyin derim. Evet, şimdi orta tel boş, es vererek başladık. Fa'yı vurup solü alttan çekip hemen sole iki vurduk. Ardından Fa'da Ankara yapabiliriz. Mi bemol Ankara yapıp Re'de Vur, çek, çek, vur bitiririz. Yani Es, Fa, Sol, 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 Fa'dan Ankara, Mi bemol'den Ankara, Re'de bitirdik. Yani Es, Fa, Sol, Sol, Sol. Tekrar alalım. Es, Fa, Sol, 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 Fa, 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 Mi, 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 Re. Bunu iki sefer çalarız. Hemen ardından tekrar orta tel boş Es vererek Es, La'yı vurup Si bemolü alttan çekip Si bemole iki vururuz. Yani Es, La, Si, Si, Si. Hemen devamında La'da sol'de birer Ankara yapıp Fa'da vur, çek, çek, vur yaparız. Yani üst, alt, alt, üst. Hemen sonrasında da kaldığımız yerden Fa'dan devam ederek yine orta tel boş Es verip Es, Fa, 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 La, yani Es verip Fa'yı üst, alt, üst yapıp Es, Fa, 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 La'ya bir vuruş şöyle ya da şöyle, şu parmak ya da bu. Yani Es, Fa, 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 La, hemen ardından Fa'dan Fa'da, Mi bemol'de ve Re'de Ankara, Ankara yapıp Re'de bitiririz. Yani Ankara, Ankara, vur, çek, çek, vur. Burayı tekrar alabiliriz. İki defa çalabiliriz çalarken. Es, La, Si, Ankara, Ankara, Ankara gibi de çıkabilir. Ya da Es, La, Si, Si, Si iki vurup Ankara, Ankara bu şekilde bitirdikten sonra Es, Fa, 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 La yapıp Fa'da Mi bemol'de Ankara yapıp, yani özetlemek gerekirse bura. Sonrasında saz kısmı aynı zamanda nakarat kısmı olan bölümlere geliriz. Burada da yine Fa sol'den başlarız. Fa'yı vurup solü çekip şöyle yapabiliriz. Birkaç e, değişik şekilde çalınışını göstereceğim. Önce şöyle çalalım. Yani Fa'yı vurup solü iki çekip iki vururuz. Hemen ardından La, sol, la yapıp Fa. Yani ve aynısı, aynı hareket Re, mi bemol'den Yani fa sol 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 la sol la fa, hemen ardından aynı hareket. Re mi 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 fa'dan fa mi fa re. Yani mi bemol kullandık arkadaşlar. Tekrar alalım. Fa sol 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 sol. Mızrap vuruşlarına dikkat edin. La sol la fa. Hemen devamında da re mi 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 fa mi fa re. Burayı bu şekilde hızlandırılmış olarak gibi çalabiliriz. Şimdi burada şöyle değişik bir çalım uygulayabiliriz. Gibi. Yani şu fa sol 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 yapmak yerine fa sol yaptıktan sonra şurada si bemol, orta tel, fa'nın olduğu yer si bemol. Yani fa solden sonra si bemole bir vuruş yapıp yine solü alttan çekeriz. Yani fa sol si sol olmuş olur. Bakın sol sabit, kaldırmıyoruz. Fa solden sonra si bemol ve tekrar sol. Devamında sole iki vuruş yaparız. Yani fa sol si sol sol sol, devamı aynı. La sol la fa. Burada da aynı hareketi, stili uygularız. Yani yani re mi'den sonra sol mi, re mi sol mi mi mi, fa'dan fa mi fa re. Bunu şöyle bir değişik versiyonda da çalabiliriz. Yaparak yine buralar aynı. Yani fa solden sonra sürekli si bemol vurup solü alttan çekeriz. Si sol si sol si sol gibi. Yani fa solden sonra si sol si sol si sol. Evet, bu kalan yerler yine aynı. Sözlere gireceğimiz zaman Es, fa, sol, Ankara iki giriş verip en başa döner ve baştan sona üzerlerine sözleri okursunuz. Dediğim gibi daha önce dinlemediyseniz girip birkaç defa eseri dinleyin arkadaşlar. Sanırım anlaşılmıştır. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Başarılar.